Hadi bakayım.
Evet abi. <laughs> Oyun buydu amına koyayım.
<laughs> Artık geldi.
Abi kapatın, silebiliriz abi. Teşekkürler.
Bedava adam dövsün.
Ha. <laughs> Double attım amına koyayım.
Aa.
Öyle sikeyim.
Dur lan, spam kill atabiliyorum.
Amına koydum ha.
Ya.
Amına koydum ha. Amına koydum ha.
Ne vuramıyor?
He? He?
Ya bırakayım ben.
He? He?
Allah kalkamıyorum.
Kapat kapat. Kaan'ı kapat amına koyayım. Kalkmasın.
Hayır hayır.
Ha Ozanmış bu, Ozanmış bu.
Bayıltık bayıltık.
Hadi bakayım yat aşağıya. <laughs>
Ya. Ah.
Tamam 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 dur dur tamam.
Hele bu marketten bir sikim olmaz.